Kendilerine gelecek kadar düzeyde değiller. Baksana buraya inancı izlemiş. Bu tedirgin. Şu iki çocuk tedirgin. Bu maç böyle beş beşe gelmez ha, ben size söyleyeyim. Deportivo La Coruña yönetim takımın başına Ulaş Keskin'i getirdi. Yaşındaki tecrübesiz menajer Ulaş Keskin takımın başına getirilmesi için futbol camiasını şaşırttı. Bakacağız.
Bakacağız sonuca.
Göreceğiz. Biz bu takıma kupalar kazandırmaya, Makay ruhunu tekrar buraya aşılamaya geldik. La Liga şampiyonu olmuş. Daha ne olsun? Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hak etmiyor mu bu takım sanki? Evet, kadroya da baktığımızda maşallah huzur evi gibi bir kadromuzda söz konusu.
Koy şunu taraftan tutacaksın.
Öbür taraftan tuttuğun zaman yazı bu tarafa.
Öyle değil, bu elinden öbür taraf.
Bir amcamız hala oynamaya devam ediyor. Vay maşallah. Herkes herhalde otuz beş yaşının üstünde. Tatile gelmişler sanki. Tek bizim işimize yarayacak herhalde Lucas gibi gözüküyor. Lucas Perez Martinez. Önde olduğuna göre iyi de bir forvet muhtemelen. Tanıtılmak için basın toplantısı. Hayır. Evet. Hadi başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Kulüp hedeflerini kabul ettik. Şimdi güzel bir taktik belirliyoruz hemen. El Matador. Doğru yazıyoruz. E yazılmış. Küfürmüş herhalde. Ne bileyim. Matadorlar. Tertemiz. Şimdi hemen oyuncularımızı seçelim.
Ben sağ bek. Orası neresi? Ne bileyim ben sağda bir yer.
Atanın tutanın iyi olacak. Ya Lucas Perez işte bak, adamdan belliydi zaten. dört yıldız yaratıcı forvet, her şeyiyle on numara beş yıldız. Hemen gel. Kay varmış. Bu da emektar, otuz altı yaşında. Fena bir profil değil. Tertemiz kaleci işte. Hemen bunu da koyduk. Sevilla amcamız var.
Derdin ne senin, sevmiyor musun beni? Konuşarak dertlerimizi çözebiliriz bak. Konuş benimle.
Hemen onu da şöyle yerleştirdik. Balenciaga var. Onu da yerleştirelim hemen. Shimon Navarro kanat bekmiş. Hemen gel. Pablo Valcarce varmış. Hemen ters ayaklı. Sol önümüzü de belirleyelim. Dava varmış, sol ön kiralık. yirmi sekiz yaşında. Güzel bir profile benziyor. Şimdi esas şu orta saha tandemi benim için önemli. Sırf serbest defansif orta sahadan iyi anlayacak. İlerisi koyduk. Hugo Rama varmış. Ofansif orta saha. Fazla geriye çekmeyelim. Bryce Val varmış. Profil Allah'a emanet resmen. Jose Angel varmış. Şimdi stoper ikilisi kaldı. Jamie Sanchez en azından daha stoperimiz olsun. Daha fazla dribbling yapıp müdahalelerde sert olmaları da gerekiyor.
Bir yandan. Umarım bunu karşılayabilirler. Çünkü baktığımızda bunu karşılayabilecek, bilmiyorum hız olarak. Hadi yine iyi ki tandemi buraya koyalım. Pablo Martinez. Hemen yedekleri de şuraya takır takır koyalım. Son olarak da bunu aldık. Alamıyormuşuz. Evet, takımın dört eksiği var. Toplantıya katılıyoruz. Kaptan yaptık. Bunu da ikinci kaptan yaptık. Uygula uygula. Bir duran top antrenörü istiyorlarmış. Tertemiz. Hemen gelsin on sekiz. Jesus Salvador varmış. Kaleci antrenörü. Elle kontrolde çok sıkıntıları var. E hadi madem bu da gelsin. Toplantı sonrasını ayarla. Gelişim sorumlusu olarak pazarlık kabiliyeti güzel. Her şey güzel. Hemen ayarlayalım. Mosquera varmış gözlemci. Kalsın. Carlos Ruiz varmış gözlemci. E, gayet iyi. Serbest hem de. Bize yarar. Bir kırıkçı çıkıkçı lazım. Bu olmaz. Disiplin kararlılık seviyesi güzel ama zihinsel olarak, kondisyon olarak gayet başarılı. Hemen bunu da aldık. Evet, Roger Girones varmış. Ee, hemen Del Moral'a imza attıralım. Teklifi tamamladık, bitirdik. Güzel. Bir de kondisyon lazım tabii ki takıma. Takım kondisyon şart. Hemen onu da imzamızı attırdık. Şimdi duran topu belirleyelim. Hemen teknik heyete salalım bunu da gitsin bir an önce. Şey yapsınlar. Devam edelim. Menajere destek iyi durumda. Beni gördüklerine çok sevinmişler gerçekten. Ama tesisteki atmosferler birazcık dertli duruyor gibi. Takım liderlerimiz şöyle, atan da tutan da takım liderimiz. Hadi kendimizi takımımıza tanıtalım biraz.
Nasılsınız? Sağ ol. Sen nasılsın Bahattin?
Merhaba arkadaşlar, kulübün yeni menajeri benim ve bu toplantıyı hem kendimi tanıtmak hem de aklınızdaki sorulara cevap vermek için düzenledim. Oyuncular adına size hoş geldiniz demek istiyorum. Sizinle birlikte çalışmak için sabırsızlanıyoruz. Eyvallah kaptan.
Eyvallah.
Önümüzdeki bir federasyondaki hedeflerimiz hakkında konuşmak istiyorum. O sene bu sene arkadaşlar ligde fırtına estireceğimizden eminim. Bana gerek kalmadan kendisi mutlu oldu yani baya. Bence ligde şampiyon olabilecek güçte bir takımız, hedefimiz de bu olmalı. Oh, bunu başarabilecek güçteyiz hocam. Ben de gaza geldim lan. Elimi sağ, kollarımı yukarı kaldırayım bari ben de.
Eller eller havaya.
Harika, ben de bunu duymak istiyordum. Bunu başarabilecek güçteyiz hocam. Herkes memnun maşallah. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim diyorum. Moral motive mükemmel. Direkt hazırlık maçlarına geçelim. bir Temmuz'a da girdik. Transfer sezonu açıldı ama biz şu anki mevcut kadroyla şampiyonluğu zorlamak, belki ikinci dönem, ikinci yarıda belki iyi bir transfer yaparız. Güzel bir transfer politikası izlemek istiyorum. İyi oyuncular bulup güzel fiyatlara satacağız. Kulübümüzü zengin edeceğiz.
Parayı koydum kardeşim.
Fizyoterapistimiz geldi. Gelişim sorumlumuz da tamam. Kaleci antrenörümüz de tamam. Kondisyon antrenörümüz de hazır. İspanya'yı ve İngiltere'yi çok iyi biliyor. Gayet güzel. İşe aldık. Duran top antrenörümüz de hazır. Spor bilim, teknoloji bilim sorumlusu.
Burası Panathinaikos, e, Panathinaikos. E, Panathinaikos.
Bunu da aldık. A lisansına çalışıyor antrenörümüz. Evet, ortaklık varmış. Ortaklığa on bin lira para ödedik. Sözleşmelere sonradan karar vereceğiz. Avusturya takımıyla oynuyoruz. T S V Hartberg diye. Bakalım bizim karşımızda ne yapacaklar? Artık kendileri bilir. Kadromuzu verelim. İlk maçımızı. Hadi bakalım giriş yapalım bir an önce. Hazırlık maçlarının amacı bana ilk on birdeki yerinizi hak ettiğinizi göstermek. Bunu unutmayın. Herkes sakin. Hep sakinler. Başlama vuruşunu. Bu kariyerin ilk golü gelir mi? Santra başlar başlamaz. Mükemmel bir gol. Senin üçüncü liglerde ne işin var ya? Senin üçüncü liglerde ne işin? Bu arada bu takımın bir özelliği de taraftarlarının Türk sempatizanı olması. Öyle böyle bir Türk sempatizanlığı yok yani.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Hatta böyle Türk bayrakları falan açıyorlarmış. Onu da birkaç kanalda izlemiştim. Umarım doğrudur tabii kaynaklar. Navarro ile şimdi geliyoruz. Güzel bir havadan orta kaçırmayaydık. yedi şutumuz var. Herkes mükemmel oynuyor şu an. Takımın hali vakti yerinde. Şimdi ben bunu dedim ya, şimdi gider bir de gol yeriz. Çok boktan bir yerden böyle havadan toplarla gelirler. Gösterdiğiniz performansı beğendim. Sezon öncesi için iyi sinyaller veriyoruz. Hemen ikinci yarıya geçelim. Ona da birkaç tane de değişik. Bunların formaları neden böyle renkli lan? Pembeye bak. Arda Turan'ın dediği gibi.
Her sene bir rengi var ya.
Pijama partisine mi geldiniz, maça mı geldiniz belli değil yani. Gerçekten forma renkleri bayağı aşırı beni sardı yani şu an. Bu pembeli adamlardan da gol yemeyelim ya. Azıcık şu oyuncu değişikliklerine bakalım. Kevin varmış. Trafor oynayabilirmiş. Ama direkt attı ya. Kaptan attı be kardeşim.
Helal olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
Bu kaptanla ilgili ben bir şey duydum. İkinci ligde bir Kadiz'de miymiş neymiş işte takımdaymış. Ondan sonra takımının yükselmesi için tekrardan bedelsiz olarak Deportivo'ya gelmiş. Ben takımı kurtaracağım. Siz bana bırakın rahat olun demiş.
Ben rahat olun. Rahat olun.
Ah bu aradan geçse evet aldık şimdi tekrar atıyoruz. Of biraz rastgele bir vuruş gibi oldu ama neyse. Şuradan bir süpersiniz verelim. Kaptırdık ama geri aldık. Güzel önde basıyoruz. Güzel paslaşmalar. Birazcık gel. Evet. Başarılı. Of.
Alex de so of.
İşte bahsettiğim şey bu. Sürekli kaçıyor bak. Pembeli yoldan pembeli.
Pembeli yoldan pembeli.
Aldık bak gene atacağız bak. Bir tane daha mı atacak uzaktan? Deniyor en azından. Olsun bu da bir şey yani.
Lan en azından ayaktayız. Bu da bir şey mi abi?
Dakika, bakalım.
Hop. Kaptan ikinciyi de attı ya. Kaptan yardırıyor kardeşim ya.
Aslanım benim.
Bu kaptan bizi şampiyon yapacak artık. Kollarını yukarı kaldır. Sezon öncesinde sizlerden görmek istediğimde tam olarak böyle performans işte. Aferin. Hemen bir Avusturya maçımızı da oynayalım. Ondan sonra bir dostluk kupasına çıkacakmışız. Umarım yenilmeyiz. iki bir. Bakalım bir dostluk kupası alır mıyız? Hiç fena da olmaz. Bu kariyere en basit kupayla başlamak bile güzel olur yani. Kupayla da başlamadık demeyiz yani. Şampiyonlar Ligi için ilk adım. Amcamız ne yazık ki sakatlanmış. Kafada zedelenme. Hemen bir dostluk kupasına adımımızı atalım. Tek antrenörlerimizi de dağıttık. İyi, hemen toparladı bak. Isınma hareketleri yaparken taraftarların halini görmüşsünüzdür. Bu maçı onlar için oynayın beyler. Hemen şuradan da başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Derken golü yiyecektik ama Allah'tan offside. Sıra bizde. Ben burada bir topu kaptıracağız ümidindeyim şu an ya. Bu paslaşmalar çok riskli gerçekten. Tekrar kaleciye döndük. Bir geliyoruz bir gidiyoruz yani.
Bir geli bir gidi.
Nasıl olacak bu iş? Bu paslaşmalar hiç yani sağlıklı değildi ya. Umarım o topu alırız geri diyeceğim ama alamayacağız ve gol yiyeceğiz herhalde bir de üstüne. Hoş değil. Bir tane daha geldi. Her geleni içeri alıyoruz maşallah.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Heh, bir de penaltıyı yedik. Tertemiz.
Tecavüz.
Ciddiyim, tecavüz ettiler daha ya.
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>
İlk kupamızı bile alamadan yola koyuluyoruz yani. Yine geliyorlar. Ya yine penaltı. Bizim takım ne yapıyor?
Bize ne oldu ya? Bize ne oldu?
Yeter yeter.
Bizim takım ölmeyi bayılmak sandı herhalde. Ne oluyor yahu? Nasıl bir top oynuyorsunuz böyle? Kendinize gelin. Kendilerine gelecek kadar düzeyde değiller. Baksana buraya inancı bitirmiş. Biri tedirgin. Şu iki çocuk tedirgin. Bu maç böyle beş beşe gelmez ha, ben size söyleyeyim. beş üç olmuş ama beş beş olmamış. Böyle de. Şimdi üçüncülük playoff'u oynayacakmışız. Ofi. Onlar da Yunanistan'danmış. İyi oynayalım bari üçüncü oluruz en azından. Fena olmaz gibi duruyor. En kötü dostluk kupasında da üçüncü ol- olmadık demeyiz. Profesyonel sözleşme önerilmeli David Mella'ya. Bakalım, gayet başarılı duruyor. Aynı zamanda Ronaldinho'ya da benziyor.
Hadi be, sözleşme verelim. Soriano'dan sözleşme öner. Maşallah. İlk teklifiniz temsilcisi olduğum oyuncunun talebinden çok uzakmış.
Aşkın olayım beni senden atıl atı tanatam.
Mevcut sözleşmeyi kullan dersek görüşmeyi terk ettik. Gelmek istemiyor.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
Bir tane Gineli bir kanat forvetimiz varmış.
Göz olduk yar seni.
Hem kanat forvet hem bek hem kanat her şeyi oynuyor. B takımın ilk on bir oyuncusuymuş. Orada biraz takılsın. Şimdi üçüncülük maçına çıkıyoruz. Daha hatta hiç çıkmak istemiyorum. Ya da çıkalım mı? Santra'yla başladık. Güzel paslaşmalar. Gene bu güzel paslaşmalardan doğacak golü Allah'tan dışarıya böyle fırlattı bir şekilde. Yoksa kalecinin yiyeceği golü hayal ettiniz herhalde.
Sane with a chance to shoot. Oh, it's gone under the
Her halükarda yiyecek bu kaleci yani. Yapacak hiçbir şey yok. Yani yattığı yere bak. Nasıl bir yerde yatıyor? Ben anlamıyorum. Bu adam neden burada oynuyor? Başka biri oynasa mesela. İlk oyuncu değişikliğimizi yaptık. Navarro bayağı yorgunmuş. Az daha dayanırsa ona da bir şeyler ayarlarız. Serbest vuruş kullanıyorlar. Onu da yemeyi ver. Hatta yemedi. Galiba kupa diye dördüncü olacağız. Bizi niye bu kupaya soktular diye de artık herhalde bir içimi hüzün kapladı. Moral motive yerinde başladık ama ne yazık ki bazı şeyler olmayınca olmuyor.
Bize hiçbir şey nasip olmuyor ya. Vallahi ya.
Sakın öyle şey deneme. Takım acayip yoruldu ya. Ne yapacağız?
Yatalım, üç gün dinlenelim yani Allah aşkına ya.
Dostluk maçı olsun ya da olmasın böyle bir performans kabul edilemez beyler diyelim. Sonra birkaç oyuncu değişikliğine gidelim. Takım rezaletleri oynuyor. Anlamadım ki. Martin Ochoa varmış, onu alalım. Dani Barcia varmış, hemen onu alalım. Diğer arkadaşlar nerede acaba? Onları da merak etmiyor değilim yani. Diğerleri aldı herhalde. Biz oynayamayız dediler muhtemelen herhalde. Burası yorgun, her taraf yorgun.
Diva yorgun belli. Diva yorgun.
Ruben Lopez varmış, küpeli arkadaş.
Soyumuzda, sülalemizde, örfümüzde, adetimizde küpe var mı?
E gel sen de burada oyna. Başka da değişiklik yapmamıza gerek yok. Ölüm kalım maçında ölmeye devam ediyoruz. Kalecimiz kalesine gelen her şutu gol olarak karşıladığı için işte budur ya.
İşte budur Ertem, işte budur Ertem.
Bir tane daha atın da üçüncü olalım be. Şu istatistikleri hiç etmeyin ya. Hugo Roma'nın ciğeri gitmiş arkadaş. Bunun ciğeri yok artık. Kaptan çok yorulmuş. Kaptanın yerine bu arkadaşı alalım. İlk on birdeki sadece kaleciden kaleci dışında herkesi değiştirdik. Bakalım şimdi göreceğiz. Bir orta daha şişirdi. Şanssızlık. Ama yirmi şuta da bence bir gol gelmesi gerekiyor. Bir de penaltı. Evet. Ochoa geliyormuş. Penaltıyı o atabilir. Sen gel at. Başka kimi alalım ki? Herkes berbat penaltı atıyor şu an. Sıra sıra dizeceğiz artık. Öyle dizelim. Geri kalanı otomatik. Bunu iyi kullan. Ochoa bu işte iyiymiş bakalım. Hadi görelim de görelim. Güzel. Please play.
Eee. Kaleciye bak mübarek be. Barbero geliyor. İşte bu. Üçüncü mü olacağız yoksa? Hadi bakayım. Makay'dan bir tane daha. Bu nasıl bir gol yemek ya?
Zıplar handbol kalecisi böyle.
Az önceki şovunu bir daha yapsaydın ya. Leonardo kucağa attı. Glazer kaçırır bence bunu. Glazer dışarı fırlatır bence bunu. Haydi peki. Senin penaltın bizi üçüncü yapacak peki. Bize hiçbir şey nasip olmaz mı ya? Neira nasıl geliyor? At gibi geldi adam bak. Bir de hareket yapıyor bize bak.
Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim senin.
Bir de bize hareket çekiyor. Allah'ın belası. Biz bunu da kaçırırsak muhtemelen, bunu da atarsak onlar onu kaçırırsa bitiyor. Hayat bitiyor yani bizim için. Hadi at artık. At, senden de tutmanı beklemiyorum yani şu an. Hiçbir şekilde. Mosquera.
Ayrılık çıktım.
Nasip değil. Nasip değil. Olur öyle şeyler.
Olmuyor, hayırlısı diyorum.
Dostluk kupasında da dördüncü olduk. Ölüm kupası mı dostluk kupası mı belli değil. Ölüm kupasında öldük. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.